Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün Zekeriyaköy'de yapmış olduğumuz bir villanın, tesisatını yapmış olduğumuz bir villanın montajını yapacağız. Örneğin bu klozetin montajı, somunlu değil de bu vidalı klozetlerden bunun montajı nasıl yapılır, ölçüsü nasıl alınır onu göstermeye çalışacağım. Umarım sizler için de faydalı olur. Bu tarz klozetlerin montajını yaparken ölçülerimizi tam almamız gerekiyor dostlar. Mesela bu klozetin şöyle bir aparatı var. Bu buradan buraya girecek. Şuradan alyanla bunun montajını yapacağız dostlarım. Ölçüsü nasıl alınır? Gelelim ölçüsüne dostlarım. Şöyle bir düz aparat, terazi de olabilir. Bir şey koyun. Şuradan net ölçüyü almamız gerekiyor. Tam deliğin yeri denk geleceği yeri saklamak için. 4,5 santim dostlar. 4,5 santim. Şu elimde görmüş olduğunuz oval buraya girecek. Buradan da şu alyanla şu içeriği sıkacağız. Bunu zaten denk gelirse, tam bu deliğin içindeki aparatı gösteremiyorum. Denk gelirse zaten onu anlayacaksınız. Bunu şimdi gelin saplamamıza geçirelim. Ondan sonra da montajını nasıl yapacağız gösterelim. 4,5 santim dedik dostlarım. Burada ilk önce şunlardan bir kurtulalım. Bunlardan bir kurtulalım. Şurada saplamalarımız var biliyorsunuz. Saplamalarımız var burada. Bunu duvardan sıfır kesip şu ortası, şurası 4,5 santim ben ayarlayacağım dostlar. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bu villada seramik kullanmamış duvarlara, sıvayla yapılmış. Ne kadar düz, ne kadar oturacak onu da bilmiyorum. İnşallah şu sıvayı yapan arkadaş tam düzgün yapmıştır da klozetimizi tam oturttururuz. Buraya da bir tane tahta pervaz yapmışlar. Bunun hakkında bilgim yoktu. Bunu da buradan sökeceğim mecburen. Artık taşa göre bunu böyle kesecekler arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle 4,5 santim ortaladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 4,5 santim. Ben hafif de böyle bir kenarına denk getiriyorum ki sağlam sıksın. Şu avşayı görmüş olduğunuz şu avşa tam 4,5 santim. Az önce ölçüsünü almıştık biliyorsunuz. Bu şekilde ortalıyoruz dostlarım. Şimdi gelin gadaların ölçüsünü nasıl alınır onu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi bu gadaların ölçüsü nasıl alınır, klozetle rezervuar arasındaki ölçüler nasıl alınır onu göstermeye çalışacağım. Bununla ilgili kanalda bir tane videom var ama o zaman müzik falan koymuşum. Çok da şikayet aldım. O yüzden bu videoyu tekrardan çekmek istedim. Gelin hep beraber bunun ölçülerini alalım. Önce şunun contalarını bir takalım arkadaşlar. Bunların içinden şu şekilde contaları çıkıyor. Bu şekilde contalarını şöyle yerleştiriyoruz dostlar.
Evet. Bunu da bu şekilde contasına yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi ilk önce gelin rezervuardan ölçüsünü alalım. Arkadaşlar elinize şöyle düz bir şey alabilirsiniz. Biraz yine şuraya koyup şu duvara sıfır koyup buradan sıfırdan ölçüyü alıyorum. Şu geçme yerini görebiliyor musun Emre? Bak bak. Şu tırtık var ya arkadaşlar, görünüyor mu tırtık? Bu tırtıktan şurası sıfır yaptığımız zaman bakın 5,5 santim. 5,5 santim bu. Buradan da tekrardan şu sıfırla oturan yerinden alıyoruz 7,5 santim. 5,5 7,5. Tamam. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Buna 5,5 santim oradan ölçü almıştık, hatırlıyorsunuz. Buradan da klozetin arkasına yine şu şekilde şunu şöyle kurtarayım. Şöyle bir düz bir şey koyup sıfırından 5,5 demiştik. 6,5 da burada var. Toplam ne yapar? 5,5, 6,5 da ne yapar? 6, 6, 12. Doğru mu? 5,5, 6,5 daha 12 yapar dostlarım. Şu şekilde. 12, toplam 12. Yani buradan 12 santim keseceğiz dostlar. Şöyle spiralimizi alalım. Doğru hesapladık değil mi? Şu şekilde 12 santim arkadaşlar. Şu şekilde ispiralle şöyle çiziyorum arkadaşlar. Sonra bunu keseceğim. Şöyle tırtıklarını yanıyor arkadaşlar. Garip. Eskiden bunlar böyle kaliteli pimaş gibiydi. Şimdi plastik dandik yapmışlar. Böyle keserken de hakikaten görüyorsunuz bakın. Sıçrıyor, yakıyor. Evet, bu şekilde 12 santim bunu kesmiştik. Bunun için de biliyorsunuz oradan 7,5 santim ölçü almıştık rezervuardan. Buradan da aynı şekilde düz bir aparat koyup şuradan ölçümüzü alıyoruz. 5,5 santim. 7,5, 5,5 daha 13 santim yapar dostlar. Burada 13 santime keseceğiz. Ondan sonra işlemimizi bitireceğiz. Şöyle ölçüm alıyorum. Şöyle.
Şimdi bunları montaj edelim. Ondan sonra da taşımızı montaj edeceğim. Ölçü almanın farklı teknikleri de var. Ben ölçüyü bu şekilde alıyorum. Yani tesisatçıların çoğu da bu şekilde alır. Eğer sizin de başınıza böyle denk gelirse, ilk defa yapıyorsanız da ölçünüzü böyle bu şekilde çok kolay alabilirsiniz. Gelin şimdi bunları montaja geçelim. Evet dostlar, rahat geçsin diye şuraya silikonluyorum. Evet.
Kimse yok mu?
Var. Taşımız da bu. Ya bu benim en sevmediğim taş arkadaşlar. Yani hiç sevmiyorum ben bunu montaj etmeyi ama yine de başınıza gelirse göstermek istedim sizlere. Bunu gadalarımızı buraya dediğimiz ölçülerde yaptıktan sonra bir de şuralara silikon sürelim dostlar. Dostlarım şurada silikon sürelim ki hem rahat geçsin hem de minik bir damlama bile olsa onu da kesmiş olursunuz. Tamamen şöyle silikonluyorum. Bu şekilde silikonladık. Bu şeyi nereye koyduk biz alyanını? Şimdi yamuk olmuş. İnşallah problem olmaz. Evet. Sonra arkadaşlar şu somunumuz geçsin diye şuradaki somunlarımızı birazcık gevşeteceğiz. Hafiften bunları gevşetiyorum dostlarım. Evet, şunu da hafiften açıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra şunun içinden çıkan spreyimizi şurada görmüş olduğunuz nipelimizi sıkmıştık az önce. Buraya bunun montajını yapacağız. Sonra da yerleştireceğiz taşımızı. Şöyle yaklaştırıyorum. Yaklaştırdıktan sonra şu nipelimize şu spreyimizi sıkıyoruz. Biliyorsunuz burada bu da gömme bir musluk. Buraya bir tane musluk gelecek. Bunu bu şekilde sıktıktan sonra Karanlık mı çıkıyor Emre abi?
Pek değil.
Evet, bu şekilde bunu sıkıyoruz. Sıktıktan sonra arkadaşlar şu hortumun kırılmamasına dikkat ediyoruz. Alt tarafı alacağız. Taşın altı, yani şu gadanın altından dönerse müthiş olur. Şimdi ben bunu montaj edeceğim. Siz orayı göremeyeceksiniz ama yapacak fazla bir şey yok. Sadece kaldırıp yerine takmak kalıyor. Evet dostlar, bu şekilde. Eğer siz yaptığınızda altında herhangi bir boşluk kalır, taş oynarsa onun altına minik silindirik bir conta koyup olayı çözebilirsiniz. Benim şu an böyle bir şeye ihtiyacım kalmadı ama burası duvar arkadaşlar. Yani alçı. Altında fayans yok. Ne kadar sağlam oldu bilmiyorum. Orası da ev sahibinin isteğine bağlı sonuçta. Yapacak bir şey yok. Taşımızı bu şekilde montaj ettik. Ne yaptık? Ölçümüzü aldık. Ölçü almayı gösterdik. Zaten çok fazla yapacak bir şey de yok. Ölçüsünü aldıktan sonra cuk diye oturuyor buraya. Şimdi kapağımızı takacağız. Buraya da Hansgrohe'nin bir tane bataryasını taktık dostlar. Bu şekilde de bir lavabomuz var. Bu şekilde. Bunlarla ilgili bir video istiyorsanız onları da nasıl yaptığımı gösterebilirim. En son olarak şu yanlardan şu delikleri, yani somunları sıktığımız yerlerde şu şekilde kapak bırakmışlar. Şuradan kapatıyoruz dostlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi kapağını da montaj edeceğim ben bunu. Dostlar bu şekilde de bir tane kapağı var. Asansörde. Bunun da aparatları bu şekilde. İçeride şu şekilde oluyor bu. Bu şekilde gönder içine. Gönderdikten sonra şuradan sıkıyoruz dostlar. Sıkınca da o alttan sağlam bir şekilde bunu tutacak. Ben şu şekilde bir tutturayım. Ayarlamasını sonra yapacağız. Aynı şekilde burada da böyle bir aparat yapmış. Yalnız şunu yapanlar çok kaliteli yapıyor. Bazen plastik yapıyorlar. Plastik sıyırıyor ama bu demir bir de tırtıklı çok güzel olmuş. Bu şekilde atıyoruz içine dostlar. Şöyle kaldırıp onu tutmasını sağlıyoruz. Sonra varsa şarjınız, yoksa böyle benim gibi tornavidayla bu işi çözeceksiniz dostlar. Bu şekilde. Bu şekilde hafiften tam sıkmadan böyle bırakıyorum dostlarım. Sonra bunun ayarlamasını şu şekilde yapayım. Şöyle mesafesi açılmış. Ne yapacağız? Biz bunu şu şekilde çevireceğiz dostlar. Bunu da şu şekilde çevireceğiz. Çok fazla tam sıkmayalım.
Şöyle tutuyorum. Şöyle denk geliyor mu bakayım. Evet. Evet, bu şekilde tam geliyor. Tam geldiğini gördüğünüz anda olduğu gibi sıkın dostlarım. Şu şekilde. Bu şekilde sıkıyorum. Şu şekilde de iki tane aynası var bunun. Bu şekilde bunu da kapatıyoruz dostlar. Sonra şurada ayarlamasını yapıyoruz dostlar. Evet, bu şekilde amatör olarak iniyor. Kapağı da bu şekilde montaj etmiş bulunuyor. Dostlarım, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.